Merhabalar, bugün sizlerle güneş böreği yapacağız. Malzemelerimiz: bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket instant kuru maya. Unumuzun miktarını sıvı malzemelerin içine karıştırarak kendimiz ayarlıyoruz. Kulak memesi kıvamına yumuşak bir hamur oluncaya kadar un katacağız. Önce sütümüzün içine mayamızı döküyoruz. Şekerimizi de içine dökeceğiz. Kabarması için, daha çabuk kabarması için mayanın. Ve karıştırıyoruz. İki tane yumurtamız var. Ancak yumurtalarımızdan bir tanesinin sarısını ayıracağız. Çünkü piştikten sonra üstüne süreceğiz. Piştikten, pardon, pişmeden önce, fırına sürmeden önce üstüne süreceğiz yumurta sarılarını. Şimdi tüm sıvı malzemelerimizi yoğurma kabımızın içine döküyoruz. Tuz ekliyoruz. Sarısını ayırdık bir tanesinin üstüne sürmek üzere. İyice karıştırıyoruz. Sıvı malzemeleri birbirine yediriyoruz. Şimdi artık unumuzu yavaş yavaş koyup kulak memesi kıvamında bir hamur elde etmeye çalışacağız. İçinde maya olduğu için hamurun kıvamını tutturmak çok kolay oluyor. Anlıyorsunuz zaten kıvamını tuttuğunu. Çok cıvık olmayacak ama çok da katı olmayacak. Yumuşak bir hamur olacak. Bu börek özellikle misafirlere sunmak için gerçekten görsel olarak çok güzel oluyor. Beğeneceğinizi düşünüyorum.
Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra üstünü kapatıp bir saat bir saat veya otuz dakika, yani kabardığını anlarsınız zaten, açıp kontrol edin, kabardığını anlarsınız. Kabarınca yaklaşık genelde kırk dakika ile bir saat arası sürüyor. Dinlendirmeye bırakacağız hamurumuzu yoğurduktan sonra. Evet, hamurumuz kıvam aldı. Şimdi dinlenmeye bırakacağız hamurumuzu. Üstünü kapatıp dinlendireceğiz. Şimdi iç malzemelerimize geçelim. Rendelenmiş bir, bir adet patatesimiz var. Daha önce doğrayıp difrize koyduğum incecik doğrayıp koyduğum pırasamız var. Baharatlarımız tuz, karabiber, pul biberimiz var. Önce bir baş soğanla kıymamızı kavuruyoruz. Önce soğanı pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Daha sonra içine kıyma koyuyoruz. Kıymayla birlikte biraz daha kavruluyor. Daha sonra diğer malzemeleri koyacağız. Evet, şimdi patatesimizi koyuyoruz. Arkasından pırasamızı. Çok olur diye düşünmeyin. Pırasa azalıyor piştiği zaman. Şimdi geri kalanını da biraz sonra koyacağız.
Evet, geri kalanını da koyuyoruz. Hiç su koymuyoruz içine. Ve çok az pişiriyoruz. Pırasanın çok fazla ezilmesini istemiyoruz. Çünkü böreğin içinde de birlikte pişecek fırında. Tuzumuzu koyalım. Karabiberimizi koyalım. Ben genelde karabiberi tane karabiber olarak kullanmayı daha çok seviyorum. Çünkü aroması hiç gitmiyor. Öğüttükçe taze taze kokusu geliyor. Azıcık pul biber, isteğe bağlı tabii ki bunlar. İsterseniz hiçbirini koymayıp sadece tuzla koyabilirsiniz. Evet, pişti. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz. Hamurumuzun da tabii kabarması önemli. Bakalım kabarmış mı? Evet, hazır. Evet, hamurumuz da kabarmış. Şimdi hamurumuzu ikiye böleceğiz. Önce bir katını açacağız. İçinin harcını dolduracağız. Sonra ikinci katını üstüne kapanacak olan e, kapa, e, hamuru şey açacağız. Ben üst harcını yerleş, üst hamurunu, e, pazısını yerleştirirken e, çekemedim. Çünkü kamera e, kapanmış kendi kendine. O yüzden kusura bakmayacaksınız. Üst üste gel, e, ikinci katı koyduktan sonra üst uçlarını, yani kenarlarını, çevresini iyice bastırıyoruz ki açılmasın pişerken.
Siz tepsinizin büyüklüğüne göre veya arzu ettiğiniz büyüklüğe göre hamuru daha, e, pazıyı daha az tutup daha e, küçük bir e, börek yapabilirsiniz. Ben biraz böyle büyük tepsi ebadında yapıyorum. Daha küçük yapabilirsiniz. Çünkü büyüdükçe e, servis yapmak, sunum yapmak daha zorlaşıyor. Onu koyacak bir e, şey bulamıyorsunuz. Tabak, sunum e, tabağı bulamıyorsunuz. Ben bunu misafirler için değil, kendimiz için yaptığım için biraz büyük tuttum tepsi büyüklüğünde. Ama dediğim gibi siz e, pazıyı biraz daha küçük tutup biraz daha e, küçük bir e, börek elde edebilirsiniz görsel olarak. Evet, ilk katımızı yerleştirdik. Şimdi iç harcımızı koyacağız. Ortasına bir miktar iç harcımızdan koyuyoruz. Bu güneşin ortası olacak. Şimdi dış kenarlarını yapıyoruz. Yuvarlak bir çember şeklinde harcımızı sereceğiz. Bu serdiğimiz kısımda, iç harcını serdiğimiz kısımda güneşin ışıkları olacak. Şimdi hayal etmesi biraz zor ama olunca yapıldık, yapılınca göreceksiniz. Muntazam şekle getiriyoruz. Her tarafa eşit şekilde dağıtıyoruz iç harcın, iç harcımızı. Şimdi ikinci katını açmaya başlayacağız. İkinci pazıyı açacağız. Yine aynı büyüklükte.
Bu böreği yapması çok zevkli çünkü sonuçta görsel olarak gerçekten güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Yine dediğim gibi aynı büyüklüğe gelene kadar açacağız. Daha önce de belirtmiştim. Üstünü yerleştirirken, üst bazayı yerleştirirken kamera kendi kendine kapanmış. O yüzden o kısmını e, sizinle paylaşamıyorum. Kusura bakmayın. Ama az çok hayal edebilirsiniz. Kafanızda canlandırabilirsiniz nasıl olacağını. Evet, hemen hemen aynı büyüklüğe geldi. Şimdi üstüne kapatacağım. Evet. Üst kısmına ben e, yaptım, e, açtım, üstüne kapattım. Ortasına gelecek, e, ortasına harç yerleştirdiğimiz kısma bir e, kaseye e, ters çevirerek bastırıyoruz ortasına ve kenarlarını elimizle belli olacak şekilde belirginleştiriyoruz. Daha sonra kasenin kenarından tepsinin uç tarafına doğru şeritler halinde kesikler atıyoruz, kesiyoruz. Bunlar güneşin ışıkları olacaklar. Evet, kesme işlemi bitti. Kaseyi kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi güneşin ortası oluştu. Şimdi her bir şeriti, kesilen her bir şeriti sağa veya sola doğru kendi ekseni etrafında ters çevirdiğimizde ışınlarını oluşturacağız güneşin.
İç harcını yaparken e, sebzenin, eğer peynir kullanacaksanız peynirin e, lor, sadece lor peyniri olmamasına dikkat edin. Lor peyniri kullanacaksanız da mutlaka bir e, ıspanak veya başka e, birbirine yapıştırıcı bir unsurla karıştırmanızı tavsiye ederim. Çünkü o e, önü, üstü ve altı açık olduğu için bu böreğin dökülmeler, saçılmalar olabiliyor. Her çeşit içle yapabilirsiniz. Ispanaklı lorlu olabilir, patatesli olabilir, sadece ıspanaklı olabilir, kıymalı olabilir. Dediğim gibi sadece kıymayla değil, e, onu sıvılaştırıcı bir unsurla da karıştırmanız gerekiyor bunu. Yoksa dökülüyor. Evet. Şimdi yumurta sarımızı ortasına süreceğiz. Ve çörek otu dökeceğiz üstüne. Kenarlarına da, ışınlarına da, ışıklarına da, güneşin ışıklarına da azar azar süreceğiz. Çok sürmenize gerek yok. Daha sonra yüz seksen derece ısıtılmış fırına koyup otuz beş dakika kadar pişireceğiz. Ama her fırının pişirme derecesi ayrı, süresi ayrı oluyor. Siz kendiniz zaten anlayabilirsiniz. Hafif kızardığı zaman, üstü ve saçakları kızardığı zaman olmuş demektir. Evet, fırına girmeye hazır. Çörek otumuzu da döküyoruz. Son rötuşlarımızı da yapalım, düzenlemelerimizi de yapalım.
Sadece bir tane şey.
Evet, işte budur.
Kurtulmak.
Şimdiden başarılar dilerim.
Ama neden kurtulmaya çalıştığımı asıl ben buraya gelince anladım.
Afiyet olsun.